Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, yarın yılın son günü 31 Aralık sabahı yeniden bir karagöz avına gitmek istedik. Karagöz, mercan, izmarit. Tabii bunun için birçok yemleri denedik ama maalesef sadece midyede balık karar kılıyor. Midyeye geliyor bütün çeşitli balıklar. Biz de tabii ne yaptık? Kovamızı aldık, tırmığımızı aldık. Sahile iniyoruz. Hava çok güzel gördüğünüz gibi. Sahile iniyoruz. Bir adet kova. Gördüğünüz gibi bir adet kova ve tırmıkla midye çıkaracağız. Midyeleri çıkarttıktan sonra tabii ki ertesi gün sabaha kadar suları süzülecek. Çünkü ıslakken midye elimizde rahat takıp suya bıraktığımız zaman hemen dağılıyorlar. Balık da hızlı bir şekilde yemi çalıyor. Bu konuda çok sıkıntı yaşadığımız için midyeyi erken çıkarıp onu böyle kuru bir yere bırakacağız. Altından suyu süzülecek. Kuruyacak. İçinde su kalmayacak. Midyeyi kesip içindeki midyenin içini çıkarttıktan sonra kancaya takıp yemi pirek sarmaya gerek yok zaten. Kuru vaziyette taktığınız zaman balık onu almaya çalışacak. Alırken de ister istemez kancanızı içine girecek. Oltanızı tıklayacak. Siz de tasmalayacaksınız. Balığınızı alacaksınız. Midye konusunda kuru midye her zaman daha iyidir. O yüzden bu şekilde bir kova, bir tırmık hemen iskele altlarına eğilip midye toplamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki yayınımızda balıkla başlayacağız. Maceramıza devam edeceğiz. Hadi bakalım iyi.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my